Tasarruflu tencere, Termosoft, can yakmayan tencere.
Termosoft tasarruflu tencere sunar.
Malzeme listemiz gelsin, sonrasında başlayalım. Evet.
Tamam.
1 kilogram kuşbaşı et kullanıyoruz. 4 adet portakal, 1 kilogram ıspanak, 2 adet kuru soğan, 5 adet domates, 1 adet biber, 5 adet yeşil biber, 5 adet de kapya biber, karışık biber kullanacağız, sivri biber kullanacağız.
Kırmızı karışık, evet.
1 tutam maydanoz ve dereotu, 1 tatlı kaşığı tuz, 1 tatlı kaşığı karabiber, 1 tatlı kaşığı pul biber, 1 çay bardağı sıvı yağ, 2 adet havuç. Aynen Van kahvaltısını sayar gibi 40 çeşit malzeme saydık.
Maşallah Ayşegül Hanım, evet. Aldınız başınızı gidiyorsunuz. Evet, sizi kitabilene aşk olsun.
<laughs> Aynen öyle.
Hızlı bir şekilde yine yol aldınız.
Aynen öyle.
Evet, bugün yine çok güzel bir yemek yapacağız sevgili izleyicilerimiz. Yine bugün biliyorsunuz her zamanki gibi yine vazgeçemediğimiz, sürekli Ayşegül Hanım'ın eve götür de geri getirdiği <laughs> ızgaramız. Bugün ızgaramızda yapacağız yine yemeğimizi.
Evet.
Biliyorsunuz çok rahat olduğu için ve kullanışlı olduğu için bugün ızgaramızda hepsini kaldıracağız.
Yakında bütün tencereleri mutfaktan zaten çıkarıp atacağız. Öyle yapacağız herhalde.
Evet, sadece ızgaramızı kullanacağız değil mi Ayşegül Hanım?
Aynen öyle, aynen öyle.
Evet, şöyle bir altını yakalım. Şimdi Mehmet Bey sonradan bir Mehmet Bey'le de beraber bir yemek yapacağız. Öyle orada
Ha, ben mi? Ha.
İnşallah.
oturmayacağız.
Ben iyi melemen yaparım. <laughs>
<laughs>
İnşallah, inşallah.
Evet, şöyle gördüğünüz gibi tavasına sıvı yağımızı koyuyoruz.
Evet, yağımız orada ısınsın ve sonrasında şimdi ne yapıyoruz?
Evet.
İlk önce etlerimizi atacağız içerisine.
Evet, ilk önce etlerimizi içine kavuracağız.
Kuşbaşı et demiştik.
Onun için şöyle etlerimizi ilave yapalım. Evet, hemen zaten ısınacağı için o yavaş yavaş.
Evet. Şimdi ama bakın ne kadar güzel denk geldi. Tam da ızgaramızın başında Vanlı Rıfat Usta var artık. Bugün size yardım edecek inşallah.
Evet. <laughs> Bugün ızgarayı evet ona bırakacağız.
Bugün ben görevimi kendisine devrediyorum. Olur mu Rıfat Usta? Şöyle şuraya konuşursak.
O zaman biz de ne yapalım? Biliyorsun Ayşegül Hanım, Vanlılar çayı çok severler. Biz çayımızı hazırlamıştık.
Evet, evet. Van kahvaltısı değil mi? Van kahvaltısının
Evet.
Diyor ki Van'ın otlu peyniri, kızlar kalar tendiri.
yanında bir de çay.
Van milleti çay sever, ateşte semaveri.
Evet.
Oo, harika.
<laughs>
<laughs> Şimdi ne yapacağız? Etimiz burada kavrulacak. Ustamız artık ızgaramızın başında.
Evet, etimiz orada kavrulsun. Şöyle ıspanak.
Mehmet Sait emin ellerdedir.
Tamam, çok teşekkür. Oh, çok teşekkür ediyoruz.
Evet, şöyle ıspanağımız içinde tekrar tenceremizi koyduk.
Harika.
Onun içine şöyle biraz sıvı yağımızı ilave yapacağız. Ve 2 adet soğanımızı ince ince doğrayacağız. Şimdi ondan sonra ıspanağımızı doğrayacağız.
Evet, portakallı ıspanaklı et kavurması dedik. Farklı bir lezzet olacak yine.
Evet, çok değişik oluyor. Ondan sonra en son zaten kenarlarına portakalı diziyoruz ve ondan sonra fırına bir 15-20 dakika fırınladıktan sonra yemeğimiz hazır olacak.
Evet.
Şöyle 2 adet de soğanı bir doğrayayım. Ondan sonra
Şimdi bugün ustamız bizlere iki çeşit yemek yapacağız dedik. Bir de Vanlı Rıfat Usta konuğumuz biliyorsunuz. O da bizlere ne yapacak? Güzel bir bulguru yapacak inşallah. Bulgurlu sancak pilavı yapacak daha doğrusu. Biraz sonra onunla ilgili de konuşacağız. Bizlere anlatacak. Evet, Van kahvaltısı karşımda duruyor. Bakın hiç yemeklere bugün usta bilmiyorum artık. Özür dileyerek yani yemeyeceğimi söyleyebilirim.
Evet.
Van kahvaltısından bahsederken ben var bundan daha çok şeyler var. Mesela kayısı kavurması.
Evet. Hı hı.
Şimdi Van kahvaltısını komple buraya sermeye kalkarsa komple yetmez.
Evet, tezgahımıza yetmez diye biz bugün yarısını.
Tabii. Doğru. Has olanları böyle insana çok merak ettiklerini getirdik ki millet bilsin. O zaman gidip yerlerinde bir görseler şaşırırlar hangisini yiyeceklerini.
Bir
Öyle mi?
Tabii.
kencarunumuz var, kencarun.
İnşallah bir gün gider görürüz biz de.
İnşallah.
<laughs> Tabii onlarla ilgili bilgiler de alabiliriz zaman zaman. Bunun dışında hangi çeşitler var, hangi çeşitleri sofrada işte bulunduruyorlar, sabahları daha çok neyi yerler diye.
Mesela Van kahvaltısı da Van'ın böreği de var. Nasıl her yörenin bir böreği olduğu gibi bizim Van'ın da meşhur böreğimiz var. Hamurdan yaparız. İçerisine otlu peynir rendeleyip salçalı kavurup içine koyup yağdan kızartılıyor. Bir fırına atılmıyor. O da vardır. Yani demin anlattığım gibi Van kahvaltısı gerçekten çok ünlü bir kahvaltıdır.
Evet, evet. Ben zaten dün işte böyle
Yani çeşitleri saymaya kalkarsak
Soğan girdi.
evet soğandan gözyaşları.
<laughs> Van kahvaltısı için ağlayan, evet. <laughs>
<laughs> Hangi soğan çok acıysa onu seçiyorum. Diyorum ki Ayşegül Hanım biraz ağlasın.
Evet, ben dayanamıyorum. <laughs> Bir de bu güzel manzaranın karşısında gözlerim de yaşardı ama bunlar mutluluk gözyaşları tabii ki.
Ama bir de Van kahvaltısı Rıfat Usta yanlışsam düzeltelim. Yani sabah öğle saati yok. Akşam saatinde de yiyiliyor değil mi Van kahvaltısı?
Her öğünde yeniyor tabii, her öğünde yiyebilirsiniz.
Evet.
Hı hı. Evet, şimdi Faruk Bey zaten Van kahvaltısıyla ilgileniyorsunuz siz, işletmecilik yapıyorsunuz.
Evet tabii.
Bunu ben soracaktım size. Mehmet Bey çok güzel, tam da üstüne değindi. Çok teşekkür ediyorum bu arada. Şimdi böyle bir yere sahip olmak nasıl bir şey? Yani nasıl bir şey derken daha doğrusu Van kahvaltısı dışında farklı yemekler çıkıyor mu orada?
Yok hayır, sadece kahvaltı üzerine, evet.
Yöresel yemekler?
Sadece kahvaltı.
Evet, o zaman şöyle diyelim, sabah, öğle, akşam hiç fark etmiyor.
Gün boyu evet kahvaltı veriyoruz ve müşterilerimiz de halkımız da memnun, gayet memnun.
Peki yoğunluk hangi saatlerde daha çok oluyor?
Genelde sabah saatleri.
Sabah. Portakallı, ıspanaklı et kavurması yapıyoruz sizler için.
Şimdi biraz da kavuralım.
Ustamız ne yaptık şimdi Abdullah Usta?
Tamam.
Etlerimizi ızgaramızda kavuruyoruz.
Evet. Kavuruyoruz.
Ispanakları doğradık. Soğanlarla beraber tenceremizde kavurmaya başladık ve
Evet, şöyle Rıfat Usta'ma soğanları verdik. Soğanlar da kavrulacak.
evet, soğanlar da kavrulsun.
Şöyle tuz, pul biber ve biraz da kekik. Ben şöyle Rıfat Usta'ma doğru vereyim. Onlar da içine ilave yapacak.
Tamam, baharatlarımızı da ilave edelim.
Evet, şöyle.
Yine yemeğimizi yapmaya devam ediyoruz. Havuçlarımızı rendeledik.
Evet, iki adet havuç rendeledik Ayşegül Hanım. 10 adet biber doğradık. Şu anda gördüğünüz gibi biberlerimiz de hazır. Ve şöyle ıspanağımızın içine Şöyle az bir şey, bir tuzunu atalım. Az bir şey de ete atalım. Çünkü çok fazla olmasın. İkisini denkleştirmemiz lazım. Ve beraber kavrulsun şöyle.
Tamam.
Ve ıspanağımız içine 2 adet rendelediğimiz havucu da atalım. Hem rengi, görüntüsü çok güzel olur. Şöyle gördüğünüz gibi. Bir de biliyorsun ıspanakta bol vitamin var.
O ıspanağın vitaminli, ıspanaktaki gerçekten ıspanağın faydalarını saymakla bitiremeyiz daha doğrusu.
Evet.
Ve tamam.
Şöyle az bir şey de kırmızı biber içine atalım. O da güzel bir görüntü verdiği için. Ve diğer biberleri de etimizin içine şöyle Rıfat Usta'ya verelim. Sonradan etimizin içine atacağız. Ve şimdi onlar kavrulurken ben de şöyle geniş bir tepsi alacağım. Şöyle geniş bir tepsinin içine önce ıspanağımızı kavurup dökeceğiz ve ortasını açacağız. Ortasına etleri, kavurduğumuz etleri koyacağız ve kenarlarına portakal koyacağız.
Portakallarımızı
Ondan sonra az bir şey sulu olacak ve fırına vereceğiz. Az bir şey daha su verelim.
Ustam yalnız giderken bu tencereyi götürüyorum ben abi.
<laughs> Tamam, size inşallah.
İnşallah, inşallah hediye edeceğiz Mehmet Bey'e.
<laughs> Şaka yapıyorum.
Yo, estağfurullah, olur mu? Tabii hediyemiz olsun size, ne demek.
Evet aslında Mehmet, Ayşegül
Ya tabii ben kendi ızgaramı kimseye vermiyorum ama yenisini vereceğiz size.
Hanım bunları vermiyor. Yenisini size veririz Mehmet Bey. O çünkü
İnşallah.
Evet, teşekkür ediyorum, teşekkür ederim.
akşamları ne yapıyor? Toplayıp eve götürüyor. Sabahları tekrar geri getiriyor.
Yok kardeş, evden hanım bizi izliyorsa biz eve giremeyiz ona göre.
Öyle. Ama bu
Ama bunların mahareti çok yani
<laughs>
evet.
sadece böyle yapmıyor.
Evet, evet, evet.
İzgara yapıyorsun bundan, pilavı
He?
Her şey yapabiliyorsunuz.
yapıyorsun.
Izgara yapıyorsunuz, kuru
Dolma da yapıyor haliyle.
Çok maharetlidir.
fasulye yapın, pilav yapın, ondan sonra balık pişirin. Bakın hanımların özellikle dikkatini çok çeken ve hakikaten işlerini kolaylaştıran mükemmel bir ızgara. Evde balık pişirmekten bizler eriniyoruz.
Var.
Ben kendi adıma konuşayım.
Evet.
Hanımları da burada temsil ediyorum. Özür dileyerek söylüyorum ama onlar da gerçekten, çünkü neden? Kokusu dayanılmaz. Mutfağa yayılıyor, eve yayılıyor, her tarafa siniyor. Ama artık bununla öyle bir derdimiz yok. Kesinlikle koku yapmıyor. Salonunuzun ortasına bile ızgaranızı koyup rahat bir şekilde etlerinizi, her şeyinizi pişirin.
Kesinlikle artık ben eve giremedim. <laughs> Bu gelme.
<laughs> Ama ızgaramız ne yapıyor?
<laughs>
Bağımlılık yapıyor Mehmet'e. Bir kere kullansan bundan sonra sürekli kullanırsın.
Kesinlikle.
Öyle.
Evet, tencereye gerek kalmıyor.
Tabii bağımlılık yapıyor.
Çay bile pişiriyoruz içerisinde. Çift alternatif enerjili, hem elektrikle kullanılıyor hem tüple kullanılıyor. Alın pikniğe götürün, denize götürün, Van'a götürün.
Güzel.
Nereye giderseniz gidin, yaylalara çıkın. Orada bile harika yemekler yapabilirsiniz içerisinde.
Evet. Aynen öyle. Çok güzel yemekler yapabilirler.
Kesinlikle öyle.
Evet, şöyle ıspanağımız.
Şimdi ne yaptık? Ispanağımız pişti galiba.
Evet, ıspanağımızı şöyle alalım. Gördüğünüz gibi sevgili izleyicilerimiz, ıspanağımızı güzelce kavurduk. İçine ne attık? Biber, baharatları güzelce attıktan sonra ıspanağımızı, evet, 2 adet de havuç içine ilave yaptık.
Renkleri ne kadar güzel oldu. Bakın harika oldu gerçekten. İçerisinde birbirinden vitaminli sebzeler var. Ispanak zaten baş malzememiz dedik. Sonrasında biberleri koyduk, soğan koyduk, kapya biber, sivri biber, çarliston biber, karışık biberlerimizi koyduk.
Evet.
Evet, harika görünüyor gerçekten.
Evet, şöyle kenarlarına gelecek şekilde ortasını açıyoruz. Çünkü et kavurmamızı şöyle ortaya koyacağımız için. Şöyle kaşığımızla düzeltiyoruz ilk önce.
Ve gördüğünüz gibi portakallarımızı da yarım ay şeklinde doğrayacağız.
Evet, sıra portakallara geldi.
Şöyle. Biraz şöyle büyük olmasına dikkat ediyoruz. Portakalların şöyle kenarlarına gelecek şekilde.
Tabii şimdi biz bu yemeği fırına vereceğiz.
Ama
Fırında da pişeceği zaman ne olacak o? Portakalın aroması, o tadı ne olacak? Yemeğe iyice sinecek, birbirini özümseyecek inşallah.
evet.
Onun da tadını güzel böyle alacağız.
Ama farkındaysa Ayşegül Hanım nasıl güzel bir koku veriyor hemen portakallar.
Evet, evet gerçekten öyle.
Şöyle kenarlarını bir güzel dizelim. Ondan sonra etlerimiz de hemen hemen kavrulmak üzere. Ondan sonra etimizi de ortaya koyup az bir şey sulu olmasına dikkat etmemiz lazım etimizin. Ondan sonra bir 15-20 dakika fırında 180 derece piştikten sonra ondan sonra Mehmet Bey burada paket yapacağız, eve götürecek.
Tamam inşallah.
<laughs> Kardeş bak götürmezsen başım belaya girer. <laughs> Bu arada ben çörekleri de götürüyorum burada. <laughs>
<laughs> Eve sokmazlar diyorsa değil mi? Evet, şöyle güzelce dizdikten sonra bu da kalsın.
Şimdi etimiz de yeterli galiba. Pişti etimiz.
Evet, etimiz yok, biraz daha kavrulsun.
Biraz daha kavrulsun. O zaman et kavrulurken ne yapalım? Biz güzel bir türkü daha dinleyelim Mehmet Bey'den.
Evet.
Ne dersiniz?
Dinleyelim mi türkü?
Evet.
Peki olur.
Güzel bir türkü daha istiyoruz. Şimdi ne gelsin? Esmerim gelsin.
Gelsin.
Tamam.
<laughs> Çünkü bizim Van'da biliyorsunuz <laughs> çay gerçekten çok içiliyor.
<laughs> Evet, ama doğuda genelde öyle.
Ya biz bir de kırtlama içiyoruz. He?
Kıtlama Erzurum diye biliyorum ama demek ki Van'da da mı var?
Yok Van. O da bize aittir. Bizden çalmışlar.
Aa, öyle mi yapmışlar?
<laughs>
Aa, evet Erzurumlar, bakın sizinle ilgili yeni bir şey öğrendim.
Evet. Şimdi Keladoş'a da sahip çıkanlar var tabii ki.
Keledoş'a kimler sahip çıkıyor?
Yani il ismini söylemeyeyim, bize yakın iller tabii ki, bütün illerin de <laughs> biliyorlar evet.
<laughs> Onlar kendilerini biliyorlar o zaman. <laughs>
Ama ben işin esprisinde tabii ki Keladoş gerçekten
Şimdi bizim bir de keledoş deyince Mehmet Bey, bizde iki çeşit keledoş var.
Evet.
Bir pancarlı olan vardır. Bunu normal herkes yiyebilir. Bir de kavurmalı lavaş etli cevizli olup da onu tansiyonu olmayan, şekeri olmayan, kolesterolü olmayan insan yiyebilir.
Yemeğimiz hazırlandı. Gördüğünüz gibi sevgili izleyiciler, güzelce önce ıspanağı kavurduk. Kenarlarına dizdikten sonra ondan sonra portakalı da dizdik ve kavurmamızı orta kısmına gördüğünüz gibi biraz sulu olacak şekilde döktükten sonra 180 derece bir 20 dakika fırına süreceğiz. Güzelce piştikten sonra hemen alıp servis yapabiliriz. Bak, harika bir yemek oldu gördüğünüz gibi.
Evet, gerçekten çok güzel.
vallahi güzel lezzetli.
Hem görüntüsüyle hem de içerisindeki malzemelerle zengin bir yemek oldu. Bugün sizlere ilk yemeğimizi yaptık. İnşallah fırına da gönderdik. Biraz sonra pişecek. Hazır olduktan sonra hep beraber portakallı, ıspanaklı et kavurmasını konuklarımızla...
Yemeyeceğiz. Ben eve götüreceğim. <laughs>
Evet.
Şöyle yemeğimiz zaten hazır. Alalım şöyle portakallı, ıspanaklı.
Hani 10 parmağında 10 marifet denen bu işte.
10 parmağında 10 marifet denen dedikleri bu.
<laughs> Evet.
Evet.
Evet, şöyle Mehmet Bey'in yemeği. Gördüğünüz gibi Ayşegül Hanım harika bir şekilde.
Bunu biz paketleyip gönderecektik
Aa, gerçekten.
Evet tabii paketleyip buradan Van'a göndereceğiz.
galiba. Tamam.
Erdiş'e göndereceğiz.
O zaman şimdi konuklarımız koklasınlar sadece, yemeyecekler.
<laughs> Evet, sadece koklayacaklar. Kesinlikle.
Evet, harika. Bakın ilk yemeğimiz fırından çıktı.
Evet, şöyle
Portakallı ıspanaklı et kavurmamız. Ne dedik?
harika bir yemek.
İçerisine koyduğumuz malzemelerle, evet, hem vitaminli malzemeler, sağlıklı malzemeler, harika et var içerisinde, ıspanak var, biber var.
Mutlaka denesinler değil mi Ayşegül? Evet. Bana bak.
İçerisinde yok yok. Bakın resim gibi bir yemek oldu. Ellerinize sağlık usta.
Teşekkür ettim Ayşegül Hanım.
Çok teşekkür ediyoruz.
İstiyorsanız ben o tarafta oturabilirim ha. <laughs>
<laughs> Tamam olur.
Tabii mutfağımız geniş, her yerde oturabilirsiniz.
Evet.
Yo, yemek için diyorum.
Ama emin yani böyle hiç endişeniz olmasın, onu paketleyip biz size vereceğiz inşallah.
Evet.
Evet sevgili izleyenlerimiz, yine programımızın biz artık sonuna geldik. Hepinizi Allah'a emanet ediyoruz. Yine yarın aynı saatte inşallah karşınızda olmaya devam edeceğiz diyoruz.
Evet, güzel bir günün yine sonuna geldik. Aslında biz hiç bitmesini istemiyoruz ama yarın yine huzurunuzda olacağız. Yarın görüşmek dileğiyle sevgili izleyiciler. Herkese hayırlı akşamlar.